Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars tarihi boyunca oyuna gelen tüm mücadeleleri ve bu mücadelelerle bizlere verilmiş ücretsiz ödülleri göstereceğim. Bu tarzda emek ve araştırma gerektiren videoların devamı için de bu videoyu sizlerden en az 3000 like beklerken kanalda arkadaşlar abone değilseniz 700.000'e ulaşmam için de abone olarak destek olabilirsiniz diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet, Brawl Stars tarihi boyunca oyuna gelen tüm mücadeleleri de sizlere göstermeden de önce arkadaşlar dükkanında en sağından içerik gösteri destek bölümünden ustayı desteklerinden yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada benim yaptığım gibi eğer ki ustayı desteklerinden yaparsanız yapmış olduğum çekilişlerin hepsine de katılabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de buradan ustayı desteklemeyi unutmayın abi. Buradan destekleyenlere de kocaman bir kalp gönderiyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izledikten sonra videonun yorumlar kısmına sizce bu zamana kadar oyuna gelmiş en iyi mücadele hangisiydi abi? Bunu da yazmayı unutmayın bakalım. Kimler en çok hangi mücadeleyi beğenecek abi bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra diyelim ve hemen ilk mücadeleyle başlayalım. İlk mücadelemiz arkadaşlar oyuna gelen ilk mücadelemiz yani. 2020 yılında oyuna gelmiş ve ismi de Brawliv'in mücadelesiymiş. Ve abi Brawliv'in mücadelesinin ücretsiz ödülü ise ekranda da şu an göreceksiniz arkadaşlar, Brawliv'in Rosa kostümüymüş. İlk ücretsiz ödülü Brawliv'in Rosa ve yanına da arkadaşlar 3 tane bu ekranda gördüğünüz rozet hediye edilmiş yine bu mücadeleyle beraber biz oyunculara. Yani güzel bir ücretsiz ödül diyebiliriz arkadaşlar oyuna gelmiş ilk mücadele için ve oyuna gelen ikinci mücadele ise arkadaşlar yine 2020 yılında gelmiş ve ismi de PSG mücadelesiymiş. Ve abi biz bu PSG mücadelesiyle beraber ücretsiz ödül olarak da ekranda gördüğünüz PSG Shelly'yi dediğim gibi ücretsiz bir şekilde almışız abi. Gayet güzel de bir kostüm bu arada. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 2020 yılındaki mücadeleler bu kadarmış. Yani 2020'de sadece iki tane oyuna mücadele gelmiş ve sıra 2021 yılına geldi arkadaşlar. 2021 yılının ilk mücadelesi burada da gördüğünüz gibi ikili mücadele yani Duo Challenge'dı ve bu mücadelenin ödülü olarak da arkadaşlar biz ekranda gördüğünüz Warrior Bo kostümünü almıştık abi ücretsiz bir şekilde. Sanırım Türkçesi ya Akıncı ya da Savaşçı Bo olması lazım. Güzel bir mücadele ve güzel yine bir ücretsiz ödül de bu mücadeleyle bizlere verilen Warrior Bo kostümü. Evet, ikinci olarak arkadaşlar 2021 yılında PSG mücadelesi tekrardan oyuna gelmiş ve bu mücadelenin ücretsiz ödülü ise arkadaşlar bakalım neymiş, şu an ekranda da göreceğiz abi. Gördüğünüz gibi yine PSG Cup ve bakalım bu mücadeleyle bizlere hangi ücretsiz ödül verilmiş. Bu arada 1000 yıldız puanını da her türlü veriyor mücadeleyi kazanınca ve PSG Mike kostümü. Aynen arkadaşlar, PSG Mike kostümünü bu mücadeleyle biz yine ücretsiz almışız. Evet, sonraki mücadelemiz arkadaşlar yıl dönümü mücadelesiymiş ve 4 tane yenilgi hakkınızın olduğu bir mücadeleymiş. Ve abi bu yıl dönümü mücadelesinin ücretsiz ödülü de şu an ekranda göreceksiniz arkadaşlar. Neymiş? Evet, gördüğünüz gibi ücretsiz bir mega kutuymuş arkadaşlar. Bu mücadele bizlere ücretsiz bir mega kutu veriyormuş. Ki diğerlerine göre bakıldığında arkadaşlar yine burada da karakter gelmiş ama bence bir tık daha sönük kalan bir ödülmüş. Çünkü diğer ödüller dediğim gibi hepsi kostümdü abi. Ve abi yıl dönümü mücadelesinden sadece 10 gün sonra oyuna özel mücadele diye bir mücadele gelmiş ve yine 4 tane mağlubiyet hakkımız varmış bu mücadelede. Ve bu mücadelenin de ödül arkadaşlar şu an ekranda göreceğiz bakalım neymiş abi. Ve gördüğünüz gibi burada da mega kutu veriliyormuş. Evet, bu mücadelenin de ödülü mega kutuymuş abi. Ekranda da gördüğünüz üzere bakalım buradaki mega kutudan ne çıkacak çıcığa.
5 yazdı, demin 6 yazmıştı ve karakter gelmişti. Squeak gelmişti. Burada hiçbir şey vermedi abi gördüğünüz üzere. Bu arada arkadaşlar bu mücadelelerden sizlerin de oynayıp ve mücadeleyi tamamladığınız ve ücretsiz ödül aldığınız mücadeleler varsa mutlaka yorumlar kısmına da bunları yazabilirsiniz diyelim ve bir diğer 2021'de oyuna gelen mücadelemiz Master League özel mücadelesiymiş ve 3 tane mağlubiyet hakkınız varmış. Ve abi burada da ücretsiz ödül olarak bakalım ne veriyormuş bu Master League özel mücadelesi ve yine bir mega kutu veriyormuş abi. Üst üste 3 tane ücretsiz mega kutu veren mücadele oyuna getirmiş Supercell 2021'li yıllarda arkadaşlar ve bu mega kutunun içerisinde de çıcağı bir şey çıkmadı gibi duruyor abi. Ve abi bu mücadeleden sadece 14 gün sonra oyuna o zamana kadar ki gelmiş en büyük mücadele olan Griff mücadelesi geliyor ve sadece 3 yenilgi hakkımız varmış o mücadelede. Ve adından da anlaşılacağı gibi abi son ödül olarak da arkadaşlar bizlere bu 3 tane mağlubiyet hakkımızın olduğu mücadelede ücretsiz bir karakter olan Griff veriliyor arkadaşlar. Yani ilk defa biz bu mücadeleyle beraber aynı zamanda ücretsiz de bir karakter almışız mücadeleden abi. Bu da Brawl Stars tarihinde yaşanan bir ilk olma özelliğine sahip ve Griff'in de gelmiş şeklini gördünüz. Yani şu ana kadarki en iyi mücadele kesinlikle Griff mücadelesi diyebiliriz ve hemen bir diğer mücadeleyle devam edelim. Yaz sporları mücadelesi gelmiş oyuna ve yine 2021 yılında 3 tane mağlubiyet hakkımız varmış. Abi bu mücadelenin de şu an içerisini görüyorsunuz. Bu mücadelenin ödül olarak da yine arkadaşlar az önce gördük sanırım mega kutu veriliyormuş bizlere. Yine 1000 yıldız puanı mücadeleyi bitirince o zamanlar fix veriliyordu arkadaşlar. Hatta bunlarla da mega kutu açabiliyordunuz. Ve arkadaşlar bu mücadele kazananları ücretsiz bir şekilde yine mega kutu açabiliyormuş abi. Yine 5 yazdı çocuğa lan. Oğlum çocuğa ilk başta 6 yazdı, sonra hiçbir şey vermedi ya oyun. Ve arkadaşlar bir sonraki mücadelemiz ise kötü rastgele mücadelesi diye bir mücadele oyuna gelmiş ve bu Bad Randoms mücadelesinin kazananları da arkadaşlar şu an ekranda da ödülleri vesaire görüyorsunuz. Bir tane Bibi kostümü alıyordu. İsmini şu an Bibi kostümünün bu arada unuttum arkadaşlar ya. Zalim Bibi miydi? Bir şey Bibi'ydi ama bir görelim bir. Evet, Vicious Bibi arkadaşlar şu kostüm, bunun Türkçesi neydi bilenler yorumlara yazsın. Hatta Bibi'si olmayanlar ilk önce gördüğünüz gibi ekranda Bibi'yi veriyormuş abi. Yani karakter de veriyor denilebilir abi bu mücadele için aslında. Bibi'si yoksa çünkü Bibi'yi de veriyor ilk önce. Eskiden öyleydi ve sonradan da arkadaşlar bu Zalim Bibi'ydi galiba. Zalim Bibi kostümünü veriyormuş. Bence bu mücadele sırf bu yüzden abi Bibi de ücretsiz verdiği için Bibi'si olmayanlara. Bence Griff mücadelesiyle eşdeğer, hatta bir tık daha önünde bir mücadele olarak gördüm ben. Yani bence şu ana kadarki en iyi mücadele kötü rastgele mücadelesi gibi duruyor ama devam edelim. V8 bit Retropolis mücadelesi gelmiş oyun arkadaşlar ve yine 3 tane mağlubiyet hakkımız varmış. Ve bence bu mücadelenin içini şu an görüyorsunuz ama arkadaşlar bu mücadeleyle verilen V8 bit kostümü abi bence bu zamana kadarki, yani şu ana kadarki daha doğrusu anlattıklarımın arasında verilen en iyi ücretsiz kostümmüş arkadaşlar mücadelelerle beraber. Ve abi şu an kostümü de ekranda göreceksiniz. V8 bit kostüm bence bayağı iyiymiş arkadaşlar. Yani ilk önce bu arada yine 8 bit veriyor karakteri olmayanlar için ve sonrasında arkadaşlar V8 biti de veriyor. Bence bayağı sağlam. Hemen hızlı bir şekilde devam edeceğim. Sonrasında abi yine Brawliv'in mücadelesi oyuna gelmiş ve bu Brawliv'in içerisinde arkadaşlar 4 tane mağlubiyet hakkımız varmış ve son ödül olarak şu ekranda gördüğünüz emojiyi vermiş. Yani kostümlerden, karakterlerden sonra, mega kutulardan sonra özellikle. Aa bir dakika, 9. galibiyette mega kutu da veriyormuş bu arada. Aa bu da iyi.
Mega kutu da veriyormuş. Ayrıca arkadaşlar şu ekranda gördüğünüz bal kabağı rozetini de veriyormuş ama yani yine mega kutudan daha iyiymiş. Yani mega kutu mücadelesinden daha iyi. Sonuçta ekstra bir de üstüne rozet veriyormuş. Evet, birazcık daha hızlanacağım arkadaşlar video uzun olmasın diye. Bekarlar mücadelesi gelmiş sonrasında ve bu mücadelenin içini görüyorsunuz. Yine 4 tane kaybetmeye hakkımız varmış arkadaşlar ve 11'e 11 rozeti bizlere ücretsiz bir şekilde verilmiş abi dediğim gibi bu mücadeleyle beraber. Yani sadece yine burada rozet vermiş arkadaşlar. Burada bu arada mega kutu bile yok abi. O yüzden bayağı kötü yani buradaki ödüller bakıldığında ücretsiz verilen ödüller bu mücadeleyle. Sadece bu ekranda gördüğünüz 11'e 11 bekarlarla alakalı bu rozeti almışız abi biz. Sonrasında arkadaşlar Master League mücadelesi oyuna gelmiş 2021'in sonlarına doğru. Ve bu Master League mücadelesinin arkadaşlar içine bakmak gerekirse yine 3 tane mağlubiyet hakkımız varmış. Map'leri görüyorsunuz ve son ödül olarak arkadaşlar zaten gördüğünüz bir tane ücretsiz bir şekilde yine bu mücadele bizlere mega kutu veriyormuş. Yani o zamanlarda mega kutuları çok veriyorlarmış arkadaşlar mücadeleyle beraber. Onu söyleyeyim ve bakalım başka ne vermiş, ekstra bir şey vermiş mi? Hayır, mega kutu vermiş abi ve 7 yazdı çocuğu. Oha. Çocuk bir an şanssızlığı oldu derken eşya çıktı full hocam ve yine hiçbir şey çıkmadı çocuğa abi. 2021'in son mücadelesi olarak oyuna Grom özel mücadelesi gelmiş ve mücadele detaylarını da şu an ekranda göreceksiniz arkadaşlar. Totalde 4 tane mağlubiyet hakkımız varmış. Haritaları ve savaş kutularını görüyorsunuz. Her zaferde kazanılan verilen ücretsiz savaş kutularını ve eğer ki arkadaşlar sona gelirseniz de yine bir tane Brawl Box yani savaş kutusu veriyor ve üstüne de abi tabii ki de yine aynı Griff'te olduğu gibi direktmen yeni gelen karakteri arkadaşlar mücadeleyle bizlere Brawl Stars vermiş abi. O yüzden bu da yine çok büyük mücadelelerden biri. Grom'u vermişler abi. Ve abi Grom benim hatırladığım kadarıyla ilk geldiğinde gerçekten güçlü bir karakterdi. Hatta Griff'ten bile daha güçlüydü. O yüzden yine bu mücadelede en büyük mücadelelerden biri olarak da sayılabilir. Direktmen yeni karakteri mücadeleyle vermiş abi sonuçta Supercell. Bu bayağı iyi bir şey. Yani 2021'i de bitirdikten sonra totalde arkadaşlar Brawl Stars tarihinde 100'e yakında mücadele gelmiş. Bu bilgiyi de vermekte fayda var diyelim ve 2022 yılına bir geçiş yapalım. 2022'nin Ocak ayında yani 2022'nin ilk mücadelesi arkadaşlar Duo Showdown mücadelesi gelmiş oyuna. Bu mücadelenin içine bakıldığında 3 tane mağlubiyet hakkımız varmış arkadaşlar. Altınlar, büyük kutular falan veriyormuş. Zafer aldıkça ve mücadeleyi kazanırsanız eğer arkadaşlar bir tane büyük kutu zaten 9. zafer ödülü abi, onu bahsettik az önce. Ve arkadaşlar mücadele zaferi olarak da bizlere mega kutu veriyormuş yine bu mücadele. Çocuğa yine 5 yazdı, hiçbir şey gelmedi. Lan bu çocuğa üzüldüm ben. Bonustan ne geldi? Yok. 2022'nin ikinci mücadelesi ise arkadaşlar Ay Kavgası mücadelesiymiş. Orada çeviride yanlış var. Yeni Ay Yılı mücadelesi olması lazım arkadaşlar. Mücadelenin içini görüyorsunuz. 4 tane mağlubiyet hakkımız var. Altınlar vesaire veriyor abi ve son ödül olarak da arkadaşlar bakalım bizlere ne veriyormuş hep beraber bir görelim. Son ödül olarak da sanırım mega kutu yok. Rozet veriyordu arkadaşlar. Bu yeni ay yılını anlatan böyle kaplanlı bir rozet veriyormuş abi. Bu ekranda görmüş olduğunuz rozet. Güzel bir rozet. El Corazon'un Duo mücadelesi diye bir mücadele gelmiş. Çeviri yanlış olabilir bu arada. Yani El Corazon'un Duo mücadelesi tarzında bir mücadele. Aynen öyle ve 3 tane mağlubiyet hakkımız varmış. Mücadeleyle beraber her zaferde verilen ödülleri görüyorsunuz. Bu arada 8. binde bir tane mega kutu veriyormuş. Yani son binde bayağı iyi bir mücadeleymiş bu arada ve son ödül olarak da arkadaşlar bir tane rozetmiş aslında o El Corazon rozeti. Yani Yani bir kostüm olsaymış bu mücadele bayağı iyiymiş. Hem mega kutu hem kostüm. Bayağı sağlam mücadele olurmuş aslında ancak son ödül olarak mega kutunun yanında bir de rozet vermişler. Yani bence mega kutu son ödül olsaydı daha çok ilgi çekerdi diye düşünüyorum. Evet, sonrasında ise oyun arkadaşlar triatlon mücadelesi gelmiş ve triatlon mücadelesinin de içine girdiğimizde arkadaşlar bakalım 3 tane mağlubiyet hakkımız varmış. Altın, güç puanları vesaire veriyormuş abi ve son ödül olarak zaten gördünüz. Bir tane de ücretsiz bu mücadele bizlere mega kutu veriyormuş abi. Mega kutunun içerisinden yine çocuğa ne yazacak çok merak ettim açıkçası. Bakalım ne geliyor. Hadi oğlum, al oğlum. Evet, eskiden mücadele kazanınca arkadaşlar böyle veriliyordu ödüller. Bakalım ne verdi, yine 5 yazdı lan. Yine çocuğa hiçbir şey gelmedi ya. Vallahi üzülüyorum ya. Evet, sonrasında arkadaşlar mücadelelerle Brawl Stars biz oyunculara elmas vermeye başlamış ve tamamen normal mücadelede bizlere elmas ödülü vermiş. Ve mücadele ödülünü arkadaşlar sizlere şu şekilde göstereceğim. Bakın burada mücadeleyi tamamlayan bir arkadaşımız var ve mücadele ödülü olarak şu an ekranda da gördüğünüz gibi 5 elmas kazanmış. Yani az bir elmas aslında bakıldığında. Evet, sonrasında oyuna Fener kavgası mücadelesi gelmiş ve şu rozeti bizlere vermişler arkadaşlar. Şurada ekranda görüyorsunuz zaten, o yüzden bunu tekrardan göstermeyeceğim. Sonrasında arkadaşlar Grom Paskalya'sı mücadelesi diye bir mücadele oyuna gelmiş ve bu rozeti bizlere vermiş arkadaşlar. Bu Grom'un Paskalya mücadelesi de, o yüzden bunu da göstermeyeceğim. Ondan sonrasında Altın Hafta mücadelesi oyuna gelmiş ve yine bu Altın Hafta mücadelesinde ödül arkadaşlar bu ekranda görmüş olduğunuz rozetmiş. Sonrasında çarpışma testi mücadelesi gelmiş ve yine bu ekranda gördüğünüz spreyi bizlere ücretsiz ödül olaraktan vermiş bu mücadele. Sonrasında arkadaşlar düello mücadelesi oyuna gelmiş. Yani biz bu mücadeleyle beraber ücretsiz ödül olaraktan bir tane mega kutu almışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 tane mağlubiyet hakkımız varmış bu mücadelede. Sonrasında atıcıların meydan okuması diye bir mücadele oyuna gelmiş ve arkadaşlar yine son ödül olarak burada ekranda gördüğünüz Grom rozetini biz kazanmışız. Ücretsiz bir şekilde bu mücadele sayesinde. Sonrasında hızlı hızlı geçeceğim. Cesaret meydan okuması tarzında mücadele oyuna gelmiş ve arkadaşlar yine mücadele ödül olaraktan 3 tane kaybetme hakkımız olduğu bu mücadele bizlere şu ekranda görmüş olduğunuz spreyi vermiş abi. Sonrasında oyun arkadaşlar Penny mücadelesi eklenmiş ve bu mücadeleyle beraber ücretsiz ödül olaraktan bizlere gördüğünüz gibi arkadaşlar 10. zafer ödülü olarak bir tane büyük kutu vermiş ve sonlara doğru gittiğimizde abi bu mücadele gördüğünüz gibi bizlere şu ekranda görmüş olduğunuz profil simgesini vermiş. Hızlı hızlı devam edeceğim arkadaşlar. Sonrasında yine oyuna bilmem kaçıncı kez Bad Randoms mücadelesi gelmiş ve şu ekranda gördüğünüz ücretsiz olaraktan bu mücadele bizlere Bad Randoms spreyini vermiş. Clash of Clans'ın 10. yılın özel bir oyunu mücadeleye gelmiş ve mücadeleyi tamamlayanlara ücretsiz ödül olarak arkadaşlar şurada solda gördüğünüz ücretsiz spreyi vermiş bu mücadele bizlere. Sonrasında Solo Showdown Challenge gelmiş oyun arkadaşlar ve bu mücadelenin ücretsiz ödül olaraktan bu ekranda görmüş olduğunuz spreyi bizlere vermiş ve 4 tane mağlubiyet hakkımız varmış. Sonrasında oyuna Duo Showdown Challenge gelmiş ve Ağustos'ta gelen bu mücadeleyle birlikte bizlere bu ekranda görmüş olduğunuz spreyi vermiş arkadaşlar. Bu mücadele ve sonrasında Brawl Ball Challenge oyuna gelmiş. Tüm oyun modlarından challenge'lar yapmışlar adamlar ve eğer ki bu mücadeleyi bitirenlere de arkadaşlar yine 4 mağlubiyetli mücadeleyi bitirenlere de bu ekranda görmüş olduğunuz savaş topu spreyini vermiş arkadaşlar. En zor mücadele diye bir mücadele eklenmiş ve son ödül olarak arkadaşlar şu Master yani ustalık spreyi verilmiş ücretsiz ödül olaraktan. Sonrasında büyük bot mücadelesi diye bir mücadele oyuna gelmiş ve Bu ekranda gördüğünüz profil simgesini bizlere ücretsiz vermiş. Ondan sonrasında arkadaşlar en güzel bot mücadelesi diye bir mücadele oyuna gelmiş ve yine ekranda gördüğünüz bu profil simgesini bizlere ücretsiz bir şekilde verirken sonrasında oyuna soygun mücadelesi gelmiş ve bu mücadeleyi bitirenler arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bir tane sprey almışlar. Sanırım bu ekrandaki sprey ya da başka bir sprey bilmiyorum. Mücevher kapma mücadelesi sonradan oyuna gelmiş ve elmas kapmaca spreyi, yani şu ekranda görmüş olduğunuz spreyi bizlere ücretsiz vermişler. Sonrasında yine oyun modlarından devam etmişler. Ödül avı mücadelesi oyuna eklenmiş ve yine bunun ücretsiz ödülü de arkadaşlar ekranda gördüğünüz ödül avı spreyiymiş. Ondan sonra Mecha takımı mücadelesi oyuna gelmiş ve yine Mecha'larla alakalı son ödül arkadaşlar bir tane profil simgesiymiş. Bu ekranda gördüğünüz ya da Mecha'larla alakalı bir profil simgesi. Sonrasında böyle bir mücadele daha gelmiş. Yine profil simgesi vermiş. Zombrok mücadelesi gelmiş ve uzun bir aradan sonra aslında elle tutulabilir bir mücadele olaraktan tarihe geçmiş arkadaşlar ve bu mücadelenin kazananları, yani bu mücadeleyi bitirebilenler ücretsiz bir şekilde bu ekranda görmüş olduğunuz Zombrok kostümünü almışlar abi. Yani uzun bir aradan sonra Supercell'de adam akıllı bir mücadele oyuna getirmiş en azından Zombrok mücadelesiyle birlikte tekrardan. Sonrasında Hayalet Tren mücadelesi oyuna gelmiş ve yine Hayalet Tren spreyi vermiş arkadaşlar. Bu mücadele ücretsiz bir şekilde oyunculara kayalık meydan okuması diye bir şey gelmiş. Yine sprey vermiş. Aksiyon kahramanı mücadelesi Squeak profil simgesi vermiş arkadaşlar bu da. Daha da zor mücadele diye bir mücadele oyuna gelmiş ve yine bir sprey vermiş. Ondan sonra Nita Pinseti mücadelesi oyuna gelmiş ve bir tane profil simgesi vermiş. Sanırım bu ekranda gördüğünüz pati profil simgesiydi. Sonrasında oyuna Brawley Days mücadelesi gelmiş ve bu da profil simgesi vermiş ve 2022'nin son mücadelesi arkadaşlar Aralık ayında oyuna gelmiş ve Shelly Pinseti mücadelesiymiş ismi ve mücadele kazananlarına Shelly rozeti verilmiş arkadaşlar ve bununla beraber de 2022 yılındaki mücadelelerde bitmiş oldu. Yani şöyle söyleyeyim, 2022 yılında evet daha çok oyuna mücadele gelmiş ancak 2021'deki gelen mücadeleler kadar böyle kostümdür, karakterdir vesaire veren mücadeleler olmamış bunlar arkadaşlar. Daha çok böyle spreydir, rozettir gibi böyle aslında düşük bütçeli ücretsiz ödüller vermiş bu mücadeleler. 2022 yılında gelen mücadeleler abi. 2021 şu an en iyi yıl kesinlikle. Hani ücretsiz iki tane karakter, bir sürü kostüm vesaire. 2021 benim için ayrı bir yerde diyelim ve 2023 yılına geldiğimizde arkadaşlar ay yeni yılı meydan okuması diye bir mücadele oyuna gelmiş ve bir tane profil simgesi vermiş. Sonrasında Solo Showdown mücadelesi oyuna gelmiş ve yine sprey vermiş. Beni tamamla mücadelesi oyuna gelmiş ve yine bir sprey vermiş abi gördüğünüz gibi. Ondan sonrasında kız gibi kavga meydan okuması vardı. Bilmiyorum nasıl bir çevirisi var bunun. Ama bu da arkadaşlar yine Pam rozeti vermiş bizlere. Düello mücadelesi oyuna gelmiş ve yine bir sprey vermiş bu mücadelede. Sonrasında sepet kavgası mücadelesi gelmiş oyuna. Yani basket Brawl'la alakalı bir mücadele ve onunla alakalı da bir sprey bizlere verilmiş. Sınırsız deneme mücadelesi, sınırsız canımız varmış. Zaten bu sene beraber arkadaşlar sınırsız can veren mücadeleler oyuna gelmişti ve bununla da beraber bir tane sprey verilmiş. Ayashaki klanı mücadelesi oyuna gelmiş ve yine profil simgesi vermiş. Mücevher zamanı mücadelesi gelmiş ve son ödül olaraktan mücevher spreyi vermişler arkadaşlar. Şu ekranda gördüğünüz sprey sanırım. Yani yine sprey profil simgesi de gidiyor. Altın hafta mücadelesi profil simgesi. Yine mücevher soygun mücadelesi ve yine son ödül bu sefer 200 mücevhermiş arkadaşlar. Yani 200 kaynak anlamında ilk defa bir mücadele ödül vermiş uzun zamandan sonra. Ondan sonrasında annelerin meydan okuması, anneler gününe özel bir meydan okumaymış, mücadeleymiş ve Eve pini verilmiş arkadaşlar. Şu ekranda gördüğünüz Eve karakterinin rozeti bizlere verilmiş. Olimpos efsaneleri mücadelesi gelmiş ve şu ekranda gördüğünüz profil simgesini almışız. Sonrasında tekrardan oyuna en zor mücadele gelmiş ve yine bir sprey vermiş bizlere. Sonrasında Phoenix diye bir mücadele oyuna gelmiş ve bu mücadelenin ödülü açıkçası arkadaşlar burada yazmıyor galiba. Yine aynı spreymiş abi. Şu ekranda gördüğünüz sprey galiba. Sonra büyülü meydan okuma diye bir mücadele oyuna gelmiş ve yine Bir tane profil simgesi vermiş. Şu ekranda gördüğünüz profil simgesini sanırım. Sonra hızlı ikili karşılama mücadelesi oyuna gelmiş ve yine sprey vermiş bu mücadele abi. Altın kavga topu mücadelesi oyuna gelmiş. Yine profil simgesi vermiş. Yine bir ücretsiz bir şekilde biz oyunculara. Sonrasında yaz oyunları mücadelesi yine oyuna gelmiş. Bu eskiden de gelmişti ve mücadele olaraktan yine bir tane rozet vermiş abi gördüğünüz gibi. Sonrasında lanetli meydan okuma oyuna gelmiş ve yine bu da bir tane pin vermiş. Korsan pini yani rozeti. Yanan top mücadelesi gelmiş ve yine futbolla alakalı bir rozet verilmiş sanırım. Bu Vuvuzela rozeti arkadaşlar bizlere verildi yanan top mücadelesinde. Sonrasında Lex'in 1 milyon olmasına özel bir mücadele gelmiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bu mücadeleyle beraber bizlere verilen ücretsiz rozeti bence gayet sağlam bir mücadele olmuş. Çünkü burada ücretsiz verilen rozet arkadaşlar bayağı değerli bir rozet. Aslında Crow'un bir rozeti abi. Hemen göstereyim. Crow'un bu destansı rozeti bizlere ücretsiz verilmiş. Bu mücadeleyle beraber bayağı iyi bir rozet bu. Evet, sonrasında vahşi çoraklıkla alakalı bir mücadele gelmiş. Yine rozet vermiş. Brawl Akademi yine rozet vermiş. Hayalet İstasyonu profil simgesi vermiş. Godik'in 2 milyon abonelik mücadelesi varmış ve buradaki ödül de arkadaşlar bakalım neymiş bir görelim. Ücretsiz ödülümüz ve Feng'in abi, Feng'in bir rozeti verilmiş gördüğünüz gibi. Evet, kalıcı tatil meydan okuması diyor ve sınırsız hakka da sahip bu mücadeleyle birlikte bizlere yine bir profil simgesi verilmiş. Kroma kredilerle alakalı arkadaşlar. Kroma kredilerin kalkmasına özel olaraktan falan verilmişti sanırım. Öyle hatırlıyorum ben. Ve bununla beraber 2023 yılında yapılan mücadelelerde sona ermiş arkadaşlar. Ve yıl geldi 2024'e. 2024'te de zaten çok az mücadele oyuna gelmişti. Startum mücadelesi oyuna gelmişti ve şu rozeti bizlere vermişti. Sonra beni tamamlama mücadelesi oyuna gelmişti ve yine bu sprey bizlere verilmişti. Ve en sonunda arkadaşlar bu Baby Shark'la alakalı bir mücadele oyuna gelmişti ve şu ekranda gördüğünüz rozet bizlere verilmişti. Bileceğiniz gibi ya buradan da yola çıkarak oyuna gelmiş en iyi mücadele bence ya Grom mücadelesidir ya Griff mücadelesidir ya da 8 bitle Bibi'nin mücadelesidir arkadaşlar. Bu 4 mücadele benim için en iyi mücadeleler oldu. 100 tane yakın mücadele arasında oyuna gelmiş. Ve şunu da söylemek gerekiyor abi. 2021 yılından sonra 2022, 2023 ve 2024 yıllarında Supercell evet oyuna mücadeleler getirmiş ancak bu mücadelelerle beraber 2020 ve 2021 yılında verdiği gibi ücretsiz karakterler, kostümler vermemiş abi. Gerçekten bozmuş yani mücadeleleri. Onu söyleyebiliriz rahatlıkla. Umarım bu saatten sonra arkadaşlar çok daha iyi mücadele ödülleri bizlere verirler ve son olarak bir mücadele daha gösterip videoyu bitireceğim. Evet, aslında bunu zaten arkadaşlar geçenki Brawl Talk'ta da bizlere duyurmuşlardı. Oyuna 12 Temmuz'la beraber Mega Kutu mücadelesi de eklenecek ve bu mücadeleyle beraber biz en az 2 tane arkadaşlar Mega Kutuyu ücretsiz bir şekilde alabileceğiz. Emek gerektiren, araştırma gerektiren bir video oldu. Bu tarz videoların devamı için mutlaka videoyu en az tane 3000 like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olarak 700 bine ulaşmamda destek olabilirsiniz diyeyim. Ben videonun daha dediğim gibi sonuna geleyim. Umarım da videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Başka da Brawl Stars oyunlarına görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.